Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Hukmul vad'i. Peki yani bu mevzu hadislerden bahsettik de hükmü nedir bunun? Ee, usul hadisçilere göre el vad'u bi enva'ihi haramun. Yani hangi neviden olursa olsun Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın elçisi olan, Allah'ın kendisiyle, Hazreti Allah'ın en son kendisiyle vahiy yoluyla konuştuğu bir zat adına söz söylemek haramun bi icma'il müslimine ellezine yu'teddu bihim, kendisine itimat edilen Müslüman alimlere göre haramdır. Tamam Yasin?
Evet Seydam.
Yani subhanallah ya, ne kadar acayip bir şey. Yani sen Hazreti Muhammed adına konuşuyorsun ya. Yani ben tamam hadi o rafazileri bilmem şeyleri demiyorum da bizim bu e, işte iyi düşünüp tamam mı?
Hı hı.
İyi niyetle, iyi niyetli yola çıkanları kastediyorum yani.
Evet.
Kardeşim sen
Na nafile ibadet filan.
Allah, yani sen kalkıp ya İmam-ı Azam adına konuşamazsın ya. Sen İmam Muhammed adına konuşamazsın. İmam Ebu Yusuf, İmam Şafii adına konuşamazsın ya kardeşim ya.
Evet.
Konuşabilir misin Yasin ya?
Yok Seydam, kimse, kim, kimse yani sizin adınıza da konuşulmaz yani.
Sen kalk
Yani bir, bir kişiye bir şey isnat ediliyor, onun söylemediği bir şey.
yani sen kalk yani bir de ümmeti bağlayan, yani ümmeti tüm Müslümanları bağlayan bir zatın adına konuşuyorsun.
Hı hı.
Hadi İmam-ı Şafii adına konuşsan yine Şafileri bağlar dersin ya.
Yani sıradan sıradan bir Müslüman adına basit bir şey söylense bile iftira olur yani.
Tamam mı yani? Estağfurullah.
Seydam bir de bu bizim yani inancımıza göre hani vahiy gayrimetluv diyoruz ya hadisler için. Yani adam aslında vahyin yerine konuşuyor bir anlamda.
Evet. Ya bir yönden de işte Allah adına konuşuyor yani.
Evet, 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 evet. Allah adına konuşuyor yani.
Vakat halefet el kerramiyetu fi zalike. Kerramiye ekibi, grubu muhalefet etmiştir.
Hı hı.
Ve hum kavmun minel mübtediati, mübtedilerdendir zaten, bidat ehlidir. Yuns değil mi? Yunsebune ile Muhammed İbni Kerram el mütekellim, o zata nispet ediliyorlar. Ondan dolayı Kerramiye diyorlar. Kerramiciler. Fe inne haulâi ebahu ved'al ahadisi littergibi. Bunlar Yani insanları teşvik etmek için e, hadis uydurmayı ne yapmışlardır?
Hı hı.
Mübah kılmışlardır.
Mübah görmüşlerdir.
Değil mi? Fittaati, fittaati yani insanlar işte itaat etsin. E, Zilhicce'deyiz. Zilhicce'nin işte on gününde şu kadar ya uçuyor böyle, tamam mı şey Yasin?
Ve başka hiçbir ibadet yapmaya gerek yok.
Yani kampanya yok, kampanya zaten, tamam mı? Adamlar kampanyayı şey yapmışlar, başlatmışlar. Yani subhanallah yani. Ve terhibi değil mi? Minel masiyeti veya günahtan sakal tıraş etmek, tamam mı?
Evet. Hı hı. Korkutmak için.
Sakal tıraş etmenin hükmü kitaplar arasan bulamazsın. Peki nerede bulacaksın Yasin? <laughs> Estağfurullah. Yani anlatabiliyor muyum?
Evet Seydam.
Yani tamam haramdır dedi. Kardeşim günahtır dedi. Tamam. Yok bilmem işte yüz tane kitaba baksan o kadar büyük bir günah ki yüz tane kitaba baksan bulamazsın orada. E nerede bulacaksın? Adam öldürmekten daha mı büyük? Zina etmekten daha mı büyük? Faiz yemekten daha mı büyük yani? Dûne mâ yeteallaku bihi hukmun mine's-sevâbi vel-ikâbi. Oldu mu?
Evet Seydam.
Yani ve terhibi minel masiyeti, yani işte günahtan sakındırmak için çok böyle olayı e, şey yapmak, insanları korkutmak için. Dûne mâ yeteallaku bihi hukmun mine's-sevâbi vel-ikâbi ve teevvelû hadîse men kezebe aleyye muteammiden felyetebevve mak'adehu minen nâr. Ee, halbuki dûne mâ yeteallaku bihi hukmun değil mi? Yani herhangi oraya ne olmuyor?
Hı hı.
Bir hüküm taalluk etmiyor sevap ve ceza bakımından.
Etmiyor. Evet.
Ee, peki bu kerramiciler ve buna benzeyen işte bu ekolü destekleyenler nasıl hadisi, şu hadisi tevil etmişlerdir? Ve teevvelu hadise men kezebe aleyye muteammiden felyetebevve mak'adehu minen nar. Hazreti Peygamber bu mütevatir bir hadistir. Buna rağmen bunu şöyle tevil etmişler.
Bu, bu hadis mütevatir mi Seydam?
Fekalu evet innema nekzibu lehu la aleyhi.
Hı.
Tövbe tövbe. Yok, biz Hazreti Muhammed'in lehine yani uyduruyoruz.
Evet.
Dinin din için uyduruyoruz, tamam mı? Yani o FETÖ'cüler de öyle değil mi? Değil mi?
Evet.
Yani biz şey için yapıyoruz. İslam için, din için namaz kılmıyoruz yani.
Hı hı.
<laughs> Estağfurullah.
Ya onlar o, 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 o bakış açısıyla giden zaten iflah olmaz Seydam ya.
Allah Allah. Evet, olmaz tabii. Allah.
Adam adam kendini yanlışta görmüyor ki.
Aynen.
Allah, sen dürüst olacaksın kardeşim. Sefer desin, zafer Allah-u Teala Hazretleri takdir ederse olur, etmese de biz e, onunla, ondan mesul değiliz. Yani biz e, doğru, dürüst bir şekilde İslam'ı yaşamakla mükellefiz yani. Elimizden geldiği kadar dinimizi yaşayacağız. Allah-u Teala Hazretleri lütfeder. İslam devletini artık onun lütfudur. Vermezse onun yine imtihanıdır. Peki ve la şekke, şek yoktur enne hâzâ hataun min failihi, yani yapan kişi hata etmiştir. Neşe'e an cehlin, değil mi? Cahillikten bu meydana gelmiştir. Fe inne terhibe ve tergibe min cümletil ahkami eşşer'iyyeti. Allah ve Resulü ancak, şari ancak insanları ne yapar? Korkutur veya teşvik eder.
Hı hı.
Zaten yeterince ayetler yok mu ya? Allah-u Teala Hazretleri insanları cehennemle korkutuyor veyahut da cenneti vaat ediyor.
Evet.
Vakat ittefaka cumhuru ehli sünneti, ehli sünnetin cumhur uleması ittifak etmişlerdir. Ala enne taammudel kezibi alen nebiyyi, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın aleyhine yalan yalanı kastetmek sallallahu aleyhi ve sellem minel kebairi, hem de büyük günahlardandır. Lima varede fi zâlike minel vaidi eşşedid. Çünkü hadis-i şerifte son derece bir azap vaat edilmiştir. Kema fil hadisillezî ravahu eşşeyhan ve gayruhuma min men kezdi men kezebe aleyye mutaammiden fel yetebevve ma'kadehu minen nar. Ve bâlegû Ebu Muhammedin el-Cüveyni ve bâlega Ebu Muhammed el-Cüveyni, o daha da çıtayı yukarı kaldırmış.
Hı hı.
Bu konuda daha da mübalağa yapmıştır. Fe keffere fi taammudi el kezibi alen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ve ebaha demehu. Yani Ebu Muhammed el-Cüveyni tekfir etmiş, artı bunları öldürmek mübahtır demiş yani.
Tekfir etmiş onlar.
Normalde biz
Neden bu El-Cüveyni dediği bildiğimiz İmam Cüveyni mi?
yani evet.
İmam, İmam Gazali'nin hocası.
Evet. Yani normalde bir zimmi bile öldürmek yokken yani öl, ölümüne bile ne yapmış?
Hı hı.
Fetvayı vermiş.
Evet.
Vel cumhuru ala ennehu la yukefferu, ama cumhur tekfir etmiyor illa in istahallehu. Ama ne zaman tekfir eder?
Hı hı.
Helal görürse, bak bizim bazı sofiler ne yapıyor?
Evet.
Güzel bir şey görürsek biz ne yaparız bunu? Hadis.
Hı hı. Uydururuz diyor.
Buna hadis
Hadi hadise çeviririz diyor.
diyebiliriz yani. Güzel olan her şey hadistir diyorlar.
Hı hı. Seydam bir genel kaide olarak istihlal zaten küfür değil midir?
Ve innema yufas
Yani helal haram haram helal görmek öyle şey yapmak.
aynen aynen. Ve innema yufassaku ve turaddu rivayatuhu kulluha. Yani bunlar fasıktır. Bunların rivayetleri alınmaz.
Hı hı.
Ve yebtulu el ihticacu bi cemi'iha. Bunların rivayet etmiş olduğu diğer hadislerle de ne yapılmaz?
Evet. Delil olarak alınmaz.
Hüccet olarak delil olarak kullanılamaz. Ahkamul mevdu'i, evet, mevdu hadisin hükümlerine gelince ittefaka el ulemâ'u ala ennel mevdu'a, mevzu hadis ulemaların ittifakına göre sakitul i'tibari bi kulli i'tibari, yani hiç kesinlikle ne yapılmaz? Yok manası sahihtir, yok bilmem şudur, yok bilmem budur. Kesinlikle böyle bir şey yoktur. Liennehu kezibun muhtelakun, uydurulmuş bir yalandır. Hukmu rivayetil mevdu'i, subhanallah, yani Yasin kardeş ben de öyle bir şey var ki bu mevzu hadislere karşı o kadar bir alerjim var ki subhanallah, yani bu da bilmiyorum, öyle Allah Allah'ın verdiği bir şeydir.
Seydam çok çok hayırlı bir alerjiymiş.
Ya ki, kesinlikle yani Allah korusun.
Evet.
Bir mevzu, mevzu hadis onun böyle zıttına amel etmek böyle o kadar şeyime gidiyor ki, tam hoşuma gidiyor ki yani.
Ama sizin sizin tersinize de bu aslında yaygın bir hastalık yani. Mevzu hadisler hani itibar etmek, hocaların bunları kullanması filan.
Yok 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 kesinlikle Allah Allah korusun. Haramdır. Tahrumu rivayetuhu, bak rivayeti de haramdır ma'al ilmi bi vad'ihi, mevzu olduğunu bilmesine rağmen insanlar onu uyarıyor.
Hı hı.
Kardeşim bu mevzu hadistir diyor. Adam duymamazlıktan geliyor. Kitapları hep onun üzerine telif etmiştir. Tamam mı? Oradan e, tabii onun mevzu olduğunu kabul etse kitabı şey yapması lazım.
Evet.
İptal etmesi lazım. Allah Allah. Fi eyyi, evet. Fi eyyi manen kâne, hangi manada olursa olsun, seva sevaun el ahkamu vel kasasu ve tergibu ve terhibu ve gayru zalike. Hangi meseleyle alakalı olursa olsun e, kesinlikle rivayet edilmez. İlla en yaktarinehu bi beyani vad'ihi, ancak der ki kardeşim bak şunu Hadis diye uydurmuşlar.
Hı hı.
Li hadisi Müslim men haddese, Hazreti Peygamber İmam Müslim radıyallahu teala anhu o şey yapmıştır, rivayet etmiştir. Men haddese anni bi hadisin yura ennehu kezibun. Kim ki benden bir hadis rivayet ederse ve yalan olduğunu görürse fehuve ahadul kâzibeyn ya da kâzibin, o da yalancılardan birisidir.
Hı hı. Birebir.
Veyahut da o iki yalancıdan, yani o vaz eden bir yalancıdır, onu rivayet eden de ikinci yalancıdır.
Evet.
Ve emmellezî yechelu vad'ahu, ama adam bilmiyor, e, cahildir.
Evet.
Felâ isme aleyhi izâ revâhu. Rivayet ederse yani Allahu Teala onun cahilliğine ne yapar? Verebilir. Ve in kâne mukassiren fil bahsi anhu. Yani tam böyle araştırmamış, bilmiyor, rivayet etmiş. Onun yani kasıt orada olmadığı için günahkar olmaz ama tabii ki e, tabii bir cahilin de kalkıp da bir dini meselelerde e, kalkıp Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın adına konuşması o da kabul edilemez ama. Oldu mu Yasin? Sen kardeşim eğer dini bir mesele konuşacaksan, e, Peygamber Efendimizle alakalı konuşacaksan araştıracaksın.
Evet Seyda.
Ehline soracaksın. Ondan sonra onu rivayet edeceksin. Peki. Ve rivayetul alimi bi vad'ihi lehu, e, alimin onu rivayet etmesine gel, gelince liyubeyyine ennehu mevdu'un fe inne hâzâ amelun, evet, musabun aleyhi. Yani onun mevzu olduğunu rivayet etmek ise, insanları uyarmak ise nedir? Sevaptır.
Hı hı.
E, makbul bir ameldir.
Evet, diğerlerini ikaz etmek için
Evet, kutubul mevduati, ama günümüzde bazı hocalar bu mevzu kitapları ne yapıyorlar? Diyor, orada geçiyor diyor.
kaynak olarak kullanıyorlar.
Tamam mı? Evet.
Evet, evet.
Evet, evet, evet.
Ad- Adam zaten bu kitabı kaynak alıyor yani.
Şu, yok şu yani seviyenin düştüğü noktaya bak ya. Yani insan daha önceki alimler bu kitapları telif etmişler ki ya kardeşim buradakiler mevzudur. Bununla amel etmeyin. Bunlardan insanları sakındırın. O da kalkıyor diyor, bu diyor işte şu şu kitapta mevzu kitabı adres gösteriyor.
Hı hı. Evet. El-Lealil Masnua'da geçiyor diyor İmam Suyuti'nin.
Tövbe tövbe. Evet, kutubul mevduat Sannefe el ulemâ'u kutuben kesireten fi beyanil ehadisi el mevdu'ati. Alimlerimiz Allah razı olsun mevzu hadislerle alakalı çok kitap tasnif etmişlerdir. Ve nahnu nezkuru minha ma huve meşhurun ve mevcudun. Biz de burada bir nebze meşhur ve mevcut olanlardan bahsedeceğiz. Kitabı El Mevdu'atul Kubra li İbnül Cevzi. <clears throat> İbn Cevzi yazmış bu kitabı. Gayre ennehu lem yeteharra ve lem yetereyyes. Yani tam böyle tam kitabı tasnif etmiş ama daha sonra ne yapmamış böyle? Ee, meseleleri tek tek bir gözden geçirmemiş.
Çok incelememiş mi?
Bel zekere fi kitabihi hâzâ minel ahadisi es-sahâhi vel hisani adeden kesiren ala enneha mevdu'atun. Yani bazı sahih hadisleri, bazı hasen hadisleri de ne yapmış?
Araya karıştırmış.
Onları da mevzu demiş. Hatta nesebehu el ulemâ'u lil vehmi. Yani alimler ta bu İbnül Cevzi hakkında ne demişler?
Hı hı.
Yani bu, bu vehim, yani demişler ki bu kardeşim nedir?
Ya biraz <laughs> evham yapmış yani.
Yani onu cerh etmişler ya, tamam mı? Cerh.
Evet, evet, evet.
Vakat ellefe el-Hafız bin Hacer kitaben semmahu. İbn Hacer de bu konu, konuyla alakalı bir kitap yazmıştır. El kavlu el museddedu fi zebbi en musnedi Ahmed evrede fihi erba'aten ve işrine hadisen min ahadisil musnedi. on dört tane İmam Ahmed'in müsnedinden hadis almıştır. Zekeraha İbnül Cevzi fil mevduati. Yani İbnül Cevzi'nin mevzu dediğini İbnül Hacer ne yapmıştır? Orada alıp mevzu olmadıklarını ne yapmıştır?
Göstermiş.
E, ispatlamıştır. Ve ellefe el-Hafız Suyuti kitaben semmahu el-kavlul hasenu fi zebbi anis süneni zekere fihi bid'aten ve işrine hadisen, yirmi küsür hadis almış. Ve mi'ete hadisin, pardon, yüz yirmi dokuz, yani yüz yirmi küsür hadis almış. Evredeha İbnül Cevzi fil mevduati. Yani İbnül Cevzi zaten yukarıda söyledi. O biraz bu konuda şey davranmış.
Daha böyle titiz, daha sıkı davranmış Seydan.
Yok yani İbnül Cevzi şey davranmış. E, direktmen mevzu diye ne yapmış? Önüne çıkana mevzu demiş.
Hı hı. Evet.
Şiddetli yani şiddet davranmış.
Evet.
Ama daha sonraki gelen alimler de ne yapmışlar? O kitaptaki hadisleri daha titiz bir şekilde ele almışlar. Mevzu olmayanları ne yapmışlar? Ayıklamışlar. Ve ba'duha fi suneni Ebi Davud ve ba'duha fi suneni Tirmizi ve minha fi suneni Nesai ve minha fi suneni İbn Mace. Bu hadislerin bir kısmı işte bu zikrettiğimiz sünenlerde olan hadislerdir. Ee, İmam Suyuti Hazretleri bu hadislerin mevzu olmadığını ispatlamış. Eyvallah. Allah razı olsun. Ve minha ma ve minha evet bir kısmı da nedir? Fi müsnedi Darimi ve minha fil müstedrekil lil hakim ve minha fi kitabil enva'i ve tekasimi li İbn Hibban ve a'cebu şey'in enne İbnel Cevzi kad zekere fi kitabil mevzuati hadisen revahu Müslimun fi sahihihi. Yani İmam Müslim'in sahih dediği hadise bile ne demiş? Yani yani burada şunu anlayacağız Yasin.
Mevzu demiş.
İbnül Cevzi'nin bir hadise mevzu dediğini biz direktmen ne yapmayacağız?
Hı hı.
Mevzu olarak almayacağız.
Kabul etmeyeceğiz.
Almayacağız o kadar. Vakat beyyene İbn Hacer, İbn Hacer şöyle beyan etmiştir. Ennehu lem yakif fi kitabil mevduati li İbnül Cevzi ala şeyin hakeme aleyhi bil vad'i ve huve fi ahadi sahihayni gayre hadisi Müslim. Ee, İbn Hacer de şöyle demiş. Yani İbn Cevzi'nin mevzu dediği e, yani sahihindeki olan hadislerden hiçbirine mevzu dememiş. Ancak İmam-ı Müslim'in şu rivayet etmiş olduğu hadise ne, ne demiş? Mevzu demiş.
Demiş.
İn talet bike müddetun evşeke en tera kavmen yagdûne fi sahatillahi ve yeruhûne fi lanetihi fi eydihim mislu eznabil bakari ila ahirihi. Kâle ve inneha legafletun şedidetun min İbnil Cevzi. Olabilir. Yani o da bir insandır. Ee, o da ne yapılmış? Ne yapmıştır? Yanılmış olabilir.
Olabilir.
Bu İmamı Müslim'in rivayet etmiş olduğu hadise mevzu demiştir. Tezkiratul Mevduati lil Hafız Ebil Fadl el-Makdisi, o da mevzularla alakalı bir hadis, e, hadis kitabı oluşturmuş. El Makasidu el Hasenetu lil Hafız Sahavi ve indi nushatun mahtutetun diyor bizim şarih.
Ee, temyiz, evet, Temyizu Tayyibi minel Habisi li İbni De, Deyna Deyb ne o?
Abdullah Siracüddin.
Li İbni Deyba'i Eşşeybani bu zat tabii kitap yazmış.
Hı hı. Evet.
El-La'a li'u el-mesnu'atu fil ehadisil mevduat. Tabii İmam-ı Suyuti Hazretleri de biraz bu konuda şeydir, mütesahildendir. Ee, yani biraz
Yani İbnül Cevzi'nin tam tersi mi?
tam tersi, evet. Lil Hafız Suyuti ve huve telhisul mevduatil kubra li İbnül Cevzi, onun özetini almış. Ma beyani ma vehime fihi ve hakeme bi vad'ihi ma ennehu sahihun ev hasenun ev daifun gayru mevduun. Orada aynı zamanda hükmünü de söylemiş. Yani o mevzu dedi ama bu hadis sahihtir veya hasendir veya da zayıftır ama İmam-ı Suyuti'nin e, o mevzu hadislere sahih demesi, hasen ve zayıf demesi ni direktmen ne yapamayız Yasin?
Hmm. Kabul edemeyiz diyorsunuz çok yani mütesahil olduğu için.
Kabul edemeyiz. Tabii, baş, tabii başka yerden de ne yapmamız lazım?
Ama o zaman o zaman yani şu manada çıkıyor.
Desteklememiz lazım.
İmam Suyuti'nin mevzu dedikleri yani tam mevzudur. Yani o bile mevzu demişse artık
Yani e, öyle mi algılayalım veyahut da şey mi yapalım?
yok müte, mütesahil dediniz ya Seydam, o açıdan dedim.
Yani yine de evet. Tamam, aynen öyle ama yine de e, bir alime bence bu konuda bağlı kalmamak lazım. Birkaç alimden onu desteklemek lazım yani. Çünkü
Tamam şey diyelim yani İmam Suyuti gibi diğer mütesahil olan hadis alimleri bu konuda.
evet, yani birkaç tane daha e, alimle ne yapmak lazım?
Hı hı.
Desteklemek lazım.
Evet, mukayese etmek lazım.
Evet. Tezkiretul Mevduati lil Allameti Muhammed ibn Tahir bin Ali el-Hindi el-Fettani ve fi zeyliha, onun demek ki ya zeylinde başka bir kitapta varmış. Kanunul Mevduati ve Duafa lil Allametil Mezkurine, kendisine aitmiş. Yedincisi Mevduatu Şeyh Ali el-Kari el-Kubra ve Suğra. Aliül Kari'nin mevzuatı, mevzuatla alakalı. El-Lu'lu'u el-Mevdu'u, değil mi?
Hı hı.
El-Lu'lu'ul Mersu, ne o?
Marsu Seydam.
El-Lu'lu'ul Mersu'u li Ebil Mahasini el-Kavukçi el-Hasan el-Meşişi. El-Mevduatu lis-Sagani Ensel Matalibi li-Şeyh Muhammed bin Seyyid Derviş Eşşehir bil Eşşehir
Bir
Ney? Bil hut.
Hı hı.
Hut mu demişler adama, balık.
Evet Seyyidem.
Ve semmete kitabun cami'un, başka bir kitap da var. Lima iştehara ala elsinetin nas, insanlar üzerine, diller üzerine meşhur olan. Ve huve kitabu keşful hafai ve muzilul ilbasi lil allametil acluni ve huve kitabun kayyimun, güzel bir kitaptır. Yubeyyinu fihi ma iştehara alel elsineti mimma huve sahihun ev hasenun ev daifun ev mevdu'un ma'al bahsi bit tahkiki. Hem de yani insanların dilinde meşhur olan hadislerden bahsetmiş. Tabii orada sahihler de var, hasen de var, day, zayıf da var, mevzu da var. Ee, ama güzel tahkikli bir şekilde İmam-ı Acluni meseleyi ele almış.
Evet.
Peki, bu kadar mı Yasin?
Evet Seyyidem. Mevzu hadis bitti.
Peki, eyvallah.